Herkese merhaba arkadaşlar. Ben Ali Hoca. İyi çalışmalar diliyorum. Soru çözümlerimizi es kesmeden devam ediyoruz. Sizler için birkaç tane soru hazırladım. Güncel bilgilerden de bir tane sorumuz var. Onu da bundan sonra ekleyeceğim. Eminim ki işinize yarıyordur. Sizleri bekletmek istemiyorum. Hazırsanız hemen başlıyoruz. İlk sorumuz İslamiyet öncesi Türk tarihi. Şöyle yapalım. Sorumuz şu şekilde. Ne diyor? Diyor ki bu durumun nedenleri arasında durumlarından hangilerinin olduğu söylenebilir. Bakalım neymiş? İtil Bulgarları Karadeniz'in kuzeyine ve Doğu Avrupa'ya göç eden Türk boylarının aksine milli benliklerini korumuşlardır. İtil Bulgarları kimdir? Sevgili arkadaşlarım, devletlerin özelliklerini mutlaka bilmemiz lazım. Şimdi İtil Bulgarları İslamiyet'i kabul eden ilk Türk devletidir. Unutmuyoruz. Kimin döneminde? Almış Han döneminde değil mi? Şimdi bazı arkadaşlar demiştir. Hocam Karahanlar ne oluyor? Karahanlar Orta Asya'da İslamiyet'i kabul eden ilk Türk devletidir. İlk Türk boyu ise biliyorsunuz ki Karluklardı. Peki bunlar niye nasıl milli benliklerini korudular? Ticaretle benliğin herhangi bir alakası var mı? Hayır, yok. O yüzden bunu ne yapıyoruz? Eledik. Gitti, gitti, gitti. Elimizde iki şık kaldı. İslamiyet'i kabul etmeleri. Bırakalım. Bizans ile iyi ilişkiler kurmaları benlikle alakalı bir durum değildir sevgili arkadaşlarım. İslamiyet'i kabul etmeleri. Niye? Çünkü biliyorsunuz ki İslam dini ile Türklerin benimsediği din hemen hemen aynıydı. Ki zaten İbn Fadlan'ın eseri İtil Bulgarlarına gönderildi ve İtil Bulgarları İslamiyet'i kabul etmişlerdi. Buradaki cevabımız B şıkkı. Umarım anlamışızdır. İkinci sorumuz şu şekilde. Yukarıda sonuçları verilen savaş aşağıdakilerden hangisidir bakalım. Büyük Selçuklu Devleti bağımsızlığını kazanarak kuruluşunu tamamlamış ve Gazneliler yıkılma sürecine girmiştir. Batıya yönelik Türk İslam fetihlerinin önü açılmıştır. Şimdi Malazgirt Savaşı Romen Diyojen ile Alparslan arasında gerçekleşti değil mi? Biz bu savaşa ne diyoruz? Yurt açan savaş diyoruz. Soru bizden Gazneliler ile Büyük Selçuklular arasındaki savaşı istiyor. Bu değil. Kösedağ bu savaşla birlikte Anadolu Türk Siyasi Birliği bozulmuş ve Türkiye Selçuklu Devleti Moğolların hakimiyeti altına girmiştir. Ayn Calut Memlüklerin Moğolları durdurduğu savaştır. Miryokefalon hükümdar 2. Kılıç Arslan döneminde Bizans'ta yapıldı ve Anadolu'nun Türk yurdu olduğu kesinleşti. Buradaki cevabımız 1040 yılında gerçekleşen Dandanakan Savaşı'dır. Selçuklu resmen kurulurken Gazneliler yıkılma sürecine girmiştir. Geldik diğer bir sorumuza. ÖSYM'nin sevdiği soru tipi. 1096 yılında çok büyük bir ordu ile Anadolu'ya giren Haçlı kuvvetlerini karşılayan Türk hükümdarı aşağıdakilerden hangisidir? Burada cevabı nasıl yapacağız biliyor musunuz değerli arkadaşlarım? Yani cevabı nasıl bulacağız? Birinci Haç seferinde, yani birinci Haç seferindeki hükümdarı arayacağız. Birinci Haç seferindeki hükümdar birinci Kılıç Arslan değil miydi? Ve bu savaş kaybedilmedi mi? Merkez nereden nereye? İznik'ten Konya'ya taşınmıştı.
Mengücek Gazi, Danişment Gazi zaten biliyorsunuz ki 1071 yılından yani Malazgirt Savaşı'ndan sonra 1. Beylikler dönemi başlayacaktı. Celaleddin Harzemşah, Harzemşahların önemli kişilerinden birisidir. Selahaddin Eyyubi Hıttin Savaşı'yla ne yapmıştı? Kudüs'ü geri almıştı ve 3. Haç Seferi'ne sebep olmuştu. Buradaki cevabımız 1. Kılıç Arslan. Devam edelim diğer bir sorumuza. Şöyle. Aşağıdakilerden hangisi Edirne-Segedin Antlaşması'nın maddelerinden biri değildir? Tarihimiz 1444. Padişah 2. Murat dönemi. Yanoş Hunyadi ve beraberindekiler biliyorsunuz ki 2. Murat'ı yenmişlerdi. Bunun üzerine Haçlarla ilk barış antlaşması yapıldı ve bu antlaşma Edirne-Segedin Antlaşması olarak bilinir. A şıkkına baktığımızda Macarlar Osmanlı şehzadelerine verdiği desteği kesecek. Bırakalım, biraz geniş bir soru. Sırp Krallığı yeniden kurulacak ve Osmanlı Devleti'ne vergi verecek. Bu doğrudur değerli arkadaşlarım. Tamam, ekonomik üstünlük var. Eflak Osmanlılara vergi verme koşuluyla Macaristan himayesine bırakılacak. Zaten Macaristan'ı alan kim olacaktı? Himaye altına alan Kanuni olacaktı. Antlaşma 10 yıl tamamdır. İki taraf arasında Tuna Nehri sınır olacak. Sevgili arkadaşlarım, Macarların Osmanlı şehzadelerine verdiği destekle alakalı bir şey yoktur antlaşmanın maddelerinde. Ki zaten bu antlaşma bozulacak. Neyden dolayı? 2. Murat yerini 2. Mehmet'e bıraktığından dolayı. Çünkü 2. Mehmet küçük yaştaydı ve Haçlar da bunu fırsat bilerek Osmanlı'ya savaş açtı ve Varna Savaşı'nda 2. Murat tekrardan tahta geldi sevgili arkadaşlarım ve savaş kazanıldı. A şıkkı cevabımız. Diğer sorumuz şu şekilde. Osmanlı Devleti'nde aşağıdaki gelişmelerden hangisi 17. yüzyılda ortaya çıkmamıştır? Yani Osmanlı duraklama dönemi. Bakalım. Celali isyanları doğru mudur? Doğrudur. Yavuz Sultan Selim döneminde ufak ufak çıkmaya başlamışlardı. Ama 17. yüzyılda artık özellikle vergilerin yükseltilmesi ve tımar sisteminin bozulmasıyla Celali isyanları büyük bir hal alacaktı değil mi? Doğrudur. İltizam bırakalım. İlk modern bütçe kim hazırladı? Tabii ki Tarhuncu hazırladı. Tarhuncu Ahmet. Tamam. 4. Mehmet Sadrazamı. Yeniçerilerin ilk kez padişah öldürülmesi. Öldürülen ilk padişah Genç Osman'dır. Doğrudur. Tımar sisteminde bozulmalar neye sebep oldu? Celali isyanlarına. Değerli arkadaşlarım, iltizam sistemi 17 değil 19. yüzyılda kaldırıldı. Yerine gelen sistem muhassıllık sistemiydi. Cevabımız B şıkkı. Diğer sorumuz şu şekilde. Aşağıdakilerden hangisi Kanuni Esasi'de yapılan 1909 değişikliklerinden biri değildir? Bize neyi istiyor? İkinci Meşrutiyet sonrası Anayasada yapılan değişiklikleri istiyor. Padişahın meclisi kapatma yetkisi kısıtlandı. Doğrudur değerli arkadaşlarım. Hemen hemen her şey meclisin eline geçti. Birinci Meşrutiyet'te bu durum öyle değildi. Her şey padişahın elindeydi. Uluslararası antlaşmaların meclisin onayı ile meclis üstünlüğü, hükümetin meclise karşı sorumlu olması, padişahın milletvekillerini sürgüne gönderebilme yetkisinin kaldırılması, yetkiler kısıtlandı. E şıkkı devlet başkanlığı makamının sadrazam tarafından temsil edilmesiyle alakalı bir değişiklik yoktur. Çünkü Baba Ali baskını ile zaten darbe yapılacak ve hükümet ele geçirilecekti. Cevabımız E şıkkı. Diğer soruya geldik. Sorumuz şu şekilde. Birinci Dünya Savaşı ile ilgili dikkat ediyoruz, pat diye atlamıyoruz. Aşağıdakilerden hangisi Birinci Dünya Savaşı'nın sonuçlarından biri değildir? Birinci Dünya Savaşı biliyorsunuz ki 1914 ile 18 yılları arasıydı. Değil mi? Rakama benzemedi. Yazıya ben. Bu nasıl yazı ya? Neyse. Sevgili arkadaşlarım, Birinci Dünya Savaşı'ndan sonra sivil kayıpları gitgide artıyordu. Yani savaş sırasında sivil kayıplar gitgide arttı. O yüzden de sivil savunma geliştirildi. Manda ve himaye sistemi ortaya çıktı. Nerede ortaya çıktı? Tabii ki Paris Konferansı'nda. İngiltere ile Fransa ABD'nin tepkisini çekmemek için sömürgecilik terimini değiştirip manda ve himaye sistemini ortaya attılar. Doğru mudur? Doğrudur. Birleşmiş Milletler bırakalım. Çok uluslu devletler yıkıldı ve milli devletler kuruldu. Bunların başında Türkiye geliyor, Polonya geliyor. Nazizm, faşizm ve komünizm ortaya çıktı. Nazizm Almanya, faşizm İtalya, komünizm SSCB. Sevgili arkadaşlarım, Birinci Dünya Savaşı'ndan sonra Birleşmiş Milletler değil, Cemiyeti Akvam yani Milletler Cemiyeti kurulmuştur. Birleşmiş Milletler'in kurulma tarihi 1945 olup San Francisco Konferansı'na tekabül etmektedir. Güncel bilgimize bakalım. Basketbol ile arası olanlar yakından tanır. Amerikan Basketbol Ligi yani NBA ve Los Angeles Lakers'ın efsane isimlerinden aşağıdaki basketbolcularından hangisi 26 Ocak 2020 tarihinde geçirdiği helikopter kazasında hayatını kaybetmiştir? Hakeem Olajuwon değil değerli arkadaşlarım. Michael Jordan yine diğer bir efsane. Eskileri iyi tanır. LeBron James şu anda hayatta değerli arkadaşlarım. Kobe Bryant'ı bırakalım. Shaquille O'Neal hayatta değerli arkadaşlarım. Kobe Bryant ne olarak bilinir? Black Mamba olarak bilinir. Unutmuyoruz bu kişiyi. Çıkabilir mi? Çıkabilir. Cevabımız değişik. Sorularımız bu şekildeydi. Dediğim gibi pazartesi denememiz gelecek. Umarım beğenmişsinizdir. Sürçülisan olmuşsa affola. Belki de toparlayamamışımdır. Kendimi kaptırıyorum bazen. Kendinize çok ama çok iyi bakın değerli arkadaşlarım. Duygu ve düşüncelerinizi yorumda belirtebilirsiniz. Bazı arkadaşlar diyor ki her şeyi unutmuş gibiyim hocam. Sınava girsem hiçbir şey yapamayacağım. Öyle bir şey yok. Her şey hafızada. Hafıza o kadar basit değil. Eminim ki çok iyi yapacaksınız. Kendinize çok ama çok iyi bakın. Bir başka paylaşımda görüşmek dileğiyle. Bilgiyle kalın, tarihiyle kalın, kültürle kalın. Hoşça kalın.